Ne yapayım?
Yürü, muhtarı kaldır.
Kalksana ulan babamın koltuğundan. Kalksana ulan babamın koltuğundan. Ne yapayım oğlum?
Bir kahve iste.
Az şekerli bir kahve yap bakayım. Vazgeçtim kalsın. Ne? Babamın hesabını verin. Hepinizi pişmaniye gibi yerim. Kasa kimde?
Bende abi.
Kasayı buraya getirin. Getirmiyorlar.
Silahını masaya koy.
Kasayı getirin dedik. Boğulacağım. Ayağımın dibine koyun bakayım. Hey! Hey! Eşoleşekler!
Patron bir şeye bozuldu, çabuk dışarıya çıkın. Çıkın, çıkın, çıkın.
Hey! Hey!
Niye kızdın patron?
Eşoleşekler kasayı ayağımın üstüne koydular. Oh, dünya varmış be. Aç kasayı, paraları görelim. <laughs>
Ne yapacağız bu durumda abi? Bırakıp gidecek miyiz avantayı bu herife?
Sen ne gazel okuyorsun Hayri? Avanta bırakılır mı?
Bunların hepsi benim.